Siem Reap'ten sonra başkent Phnom Penh'e doğru yola çıkıyorum. Yolculuk yaklaşık 6 saat sürüyor. Phnom Penh, Kamboçya'nın en kalabalık şehri olup aynı zamanda en büyük acılarına da ev sahipliği yapmış bir şehirdir. Bugünkü video biraz sıkıntılı olacak. Aslında rahatsız edici bir görüntü paylaşmayacağım ancak anlatacaklarım hassas kalpleri biraz üzebilir. Bugünkü durak Phnom Penh. Angkor tapınaklarını gezdiğim sıra Kim ile tanışmıştım. Fotoğraflarını çektiğim sıra Vikinglere çok benzediğini söylemiştim ki lafı anında yapıştırdı. Zaten Vikingim. Kim? Norveçli bir gezgin. Rotamız çok benzer. Bir süre birlikte gezeceğiz gibi görünüyor. Bugün biraz fazla içmeye karar verdik. Çünkü normal kafayla böcek yiyebilecek cesaret ikimizde de yok. Bunun için akşam pazarına gidiyoruz. Şu Walking Dead gibi yürüyen arkadaş da bize katılıyor. Neyse ki hiçbir tezgahta böcek satılmıyor. Belki de hiç bulmak istemedik. İtiraf ediyorum, ben böcek yedim. Ne olduğunu bilmesem muhtemelen çerez falan zannederdim, yani öyle bir şeydi. Bugün de farklı bir şey tatmak istemiştim. Aslında arasak bulurduk da işte. Ertesi gün ilk iş olarak motor kiralayacak yer aramaya başlıyorum. Burada motor kiralama şartları biraz daha ağır. Her yer depozito olarak pasaport istiyor.
Parking. Okay. Yeah.
Günlük kiralama ücreti ortalama 10 dolar kadar.
The parking, they have security guy.
Kısa bir açıklamadan sonra motoru teslim alıyorum.
They looking for the parking.
Kamboçya'da petrol fiyatları yaklaşık 1 dolar. 2 litre benzin genellikle bir gün gezmek için yeterli oluyor. Ters yönden gitmediğiniz sürece kolay kolay polis tarafından durdurulmuyorsunuz. Kamboçya'da en azından turistler için işte ehliyetmiş, ruhsatmış falan bunlar hikaye. Siem Reap'te motor kiraladığımda kadın depozito olarak ehliyetimi kabul etmişti. Öyle diyeyim. Kim ile Kamboçya'nın arka sokaklarını gezmeye çıkıyoruz. Kamboçya bundan 10 yıl öncesine kadar özellikle de turistler için güvenli bir ülke sayılmazken bugün oldukça güvenli bir ülke durumundadır. Bu ülkeye dair beni en çok endişelendiren şey insanlar arasındaki gelir farkı oldu. Gökdelenlerin hemen yanında gecekondular var. Londra'da görmediğim lüks arabaları burada gördüm.
Chickens.
Yeah. Hello.
Hello.
7.
Is it this that makes the sound or?
I don't know. That doesn't matter, mate. It's working.
<laughs> It's working. Hello. Phnom Penh'de ikinci günü de bitiriyorum. Ertesi gün hiç vakit kaybetmeden Ölüm Tarlaları Müzesi'ne doğru yola çıkıyorum. Müze şehir merkezinden yaklaşık 12 kilometre uzaklıkta. Yarım saat içerisinde ulaşılabiliyor. Giriş ücreti 6 dolar. Size kulaklık ve medya oynatıcı veriyorlar. Her bölgeye bir numara verilmiş ve dinlemek istediğiniz bölgenin numarasını tuşlamanız yeterli oluyor. İlerleyen bölümde detaylardan bahsedeceğim. Şu an kısa bir özet geçiyorum. 1975 yılında darbe ile yönetime gelen Kızıl Khmerler başta kalmış oldukları 4 sene boyunca nüfusunun çeyreğini katletmişlerdir ve bu da yaklaşık olarak 2 milyon insana tekabül etmektedir. Burası bir toplu mezar, müzeye dönüştürülmüş bir toplu mezar. Bu müzenin öne çıkan özelliği ise en bilinen ölüm tarlalarından, en bilinen toplu mezarlardan biri olması ve Kamboçya'da bunun gibi yüzlerce hatta binlerce bulunmaktadır. 1975 yılında Pol Pot önderliğinde yönetimi ele alan Kızıl Khmerler saf bir Khmer ırkı ve sınıfsız bir tarım toplumu yaratmak istiyorlar. Öncelikle Amerikalıların şehirleri bombalayacağı söylentisiyle şehirlerde yaşayan nüfusun kırsala göç etmesini sağlıyorlar. Ülkedeki okulların, fabrikaların, postanelerin, bankaların hepsini kapatıyorlar. Şimdi akıllara şöyle bir soru gelebilir. Sınıfsız toplumla postane kapatmanın ne alakası var? Pol Pot'a göre insanlar doğdukları andan itibaren saf ve eşittir. Ancak para, din, teknoloji gibi unsurlar insanı yozlaştırmaktadır. Ve yine Pol Pot'a göre ancak bu unsurlar ortadan kaldırılarak eşit ve sınıfsız bir toplum yaratılabilir.
Şehirlerin bombalanacağına inanmayan ve şehirden ayrılmayan çoğu eğitimli kesim öldürülüyor. Entelektüeli, sanatçısı, profesörü, kimi yakaladıysa öldürüyorlar. Sadece eğitimli kesimi de değil, aynı zamanda etnik grubu farklı insanları da giyimlerinden ya da aksanlarından fark ederek bir kenara ayırıyorlar. Gözlük takanları bile aynı şekilde. Gözlük takanlar okumuş insan olarak değerlendirilirmiş. Yani aslında gözlük takmak bile ölüm sebebiymiş. Kızıl Khmerlerin insanları öldürmelerindeki diğer bir etken ise topluma yük olarak görmeleri olmuş. İnsanları çiftliklerde günde 20 saate kadar çok ağır şartlar altında çalıştırıyorlar. Yaşlı, hasta ya da engelli insanlar çiftliklerde çalışamayacakları için onları bulundukları yerde öylece bırakıyorlar ve çürümeye terk ediyorlar. Çünkü Kızıl Khmerler için mermi oldukça pahalı ve israf edilmemesi gerekiyor. Hatta kampa çok fazla insan getirdiklerinde bu kadar insanı tek tek öldüremeyecekleri için çukur kazıp o insanları çukura yerleştirip zehir dökerek öldürmüşler. Kızıl Khmerlerden kaçan binlerce Kamboçyalı Vietnam'a sığınıyor. Onları takip eden Kızıl Khmerlerle Vietnamlar arasında zaman zaman sınır çatışmaları yaşanıyor ve bu sınır çatışmaları 1977 yılında savaşa dönüşüyor. Vietnam, Kamboçyalı sığınmacılarla birlikte taarruza geçiyor. 1979'da ise Kızıl Khmerler tüm noktalarda kontrolü kaybediyor ve yönetime Vietnam yanlısı komünistler geliyor. 1979'dan sonra Pol Pot ve adamları kırsala çekilerek gerilla mücadelesine tekrar başlıyor. 1992'ye kadar süren mücadelede yaklaşık 100 bin sivil hayatını kaybediyor. 1992'den sonra Kızıl Khmerler'de çözülmeler başlıyor. 1997 yılında Pol Pot kendi yandaşları tarafından ev hapsine alınıyor ve yerine Khieu Samphan geliyor. Nisan 1998'de Pol Pot kalp krizi sonucu ölüyor. Khieu Samphan ise Aralık 1998'de teslim oluyor ve Kızıl Khmerlerin hikayesi burada bitiyor. Burada hala mayın tarlalarından bahsediliyor. Sadece turistik bölgeler mayınlardan arındırılmış durumda. Bazı bölgeler var ve o bölgelere girmeniz tavsiye edilmiyor. Nüfusunun çeyreğini ve bütün aydınlarını kaybetmiş bir ülkedir Kamboçya. Bu yüzdendir ki nüfusunun yarısından fazlası 30 yaş altı insanlardan oluşmaktadır. Öyle bir katliam ki günümüzde nüfusunun %90 gibi ezici bir çoğunluğu Khmerlerden oluşmaktadır.
Kamboçya 1993 yılında komünizmin çözülmesinin ardından meşruti monarşiye dayalı parlamenter demokrasiye geçiş yapmıştır. Kamboçya'da çok hızlı büyüyen bir turizm sektörü var. Eminim ki Kamboçya'nın adını önümüzdeki senelerde çok daha sık duyacağız. Bugün burada son günüm. Yarın sabah erkenden Kampot'a doğru yola çıkıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.